Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte granül kahve ile bol köpüklü dalgona kahvesi yapacağız. Yapımı kolay, pratik ve maliyeti düşük olan bir kahve. Ayrıca kahve makinesine ihtiyaç duymadan kolay bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı kahve fincanıyla bir fincan kahve, bir fincan şeker ve bir fincan da kaynar su ekliyoruz. Ardından mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Karıştırdıkça krem şanti gibi bir kıvam almaya ve rengi de açılmaya başlayacak. Kıvamı bu şekilde olana kadar karıştırdık. Ben soğuk sütle yapmayı tercih ettim ama siz kaynar sütle de yapabilirsiniz. Buz ve soğuk sütü bardağımıza ekledikten sonra üzerine hazırladığımız kahveli karışımdan ekliyoruz. Pipetimizi de koyarak afiyetle içiyoruz. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.